Sevecen, sevimli, sempatik, düzenli, iyi kalpli, minnoş balıklara sevgiler diliyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, çok güzel mucizelerle dolu bir 2024 yılı diliyorum her şeyden önce. Şimdi balıkçığım, selamlar balıkçığım öncelikle. Ocağa girmeden, yeni yıla girmeden hemen Satürn'le giriyorsun hayatım. Satürn zaten 2023'ten beri devam ediyordu. Tamam mı? 2024'te de Satürn devam ediyor. Yani bu Satürn sınırların baştan çiziliyor, kaderin baştan çiziliyor balık. Bu dönemde biraz kendini özgür hissetmeyebilirsin. Sıkışmış, engellenmiş hissedebilirsin. Şimdi Satürn birinci evde gerçekleştiği için güçlü hamleler yaparsan bu dönemde kazanırsın. Güzel ilişkileri Satürn'ün etkisiyle kurabilirsin balık. Ama bu yıl biraz fazla tutulma olduğu için biraz şanssız bir dönemden geçiyorsun. Yani bu dünyada yani olumsuz şeyler de var. Bunları senin eylemlerin belirleyebilir. Yani o yüzden yapacağın bütün hamleler Satürn döneminde balık çok önemli. Tamam mı? Çünkü yılın ortaları gibi Jüpiter Boğa'ya geçiyor. Jüpiter'in etkisi sende güzel etkiler yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Bunu ancak natal haritana baktırarak görebilirsin hayatım. Tamam mı? Balık burcunu anlatıyoruz bu arada. Balık burcu 2024 yılı. Şimdi Jüpiter'in Boğa'ya geçmesiyle birlikte bir huzur, bolluk, bereket, şans evet var. Ama balık ilişkilerde bir tutulma meydana gelebilir. İstediğin gibi gitmeyebilir. Tanıştığım birisiyle ilişkiler çok sanki bir gitmiyormuş gibi, işler bir gitmiyormuş gibi, kaldığın yerde duruyormuşsun gibi bir hareketsizlik eylemine girebilirsin balık. Böyle hissedebilirsin ayın ortaları gibi. Şimdi senin 8. evinde balık bir tutulma var. 8. ev konuları da bu tutulmalar tazminat, nafaka, eş parası, hiç beklemediğin bir yerden gelen para, bunun yavaşlaması, akışkan olmaması, ağır gelmesi, stabil kalması konularını tetikler. Finansal güçler, aynı zamanda bak olumsuz bir açı varken balık bir yandan girişimlerin dahilinde daha olumlu etkiler alabiliyorsun yılın ortaları gibi. Şimdi 8. ev konuları ayrıca balık burcunu anlatıyoruz bu arada.
8. ev konuları ne dedik? Finansal güçleri temsil ediyor. Onun dışında sağlığı temsil ediyor. Yani bu dönemde ameliyat olayların varsa, hastanede kontrollerin varsa bunları aksatmaman gerekiyor. Bağışıklık sistemine çok güzel bakman gerekiyor. Beyin olarak baş ağrısını bile küçümsememen gerekiyor. Çok dikkatli olunması gereken bir evdir 8. ev sağlık konularında. Tamam mı? Onun dışında neyi temsil eder 8. ev? Ev, yuva, aile konuları, çocuk konuları, bir araya toplanma, gelecek olan destekler, gelecek olan bolluklar, bereketler. Ama bu bolluk, bereket sadece para anlamında değil, huzur anlamında da gelebilir balık. Tamam mı? Doğru bir aşkla da gelebilir balık. Bu tamamen senin natal haritanda hangi gezegenin nasıl işlevsel gördüğüyle ilgili bir şeydir. Bu haritalarınıza mutlaka baktırın. Çünkü milyon tane balık var. Beş parmağın beşi bir değil. Herkese farklı etkiler yaratabilir. Bunlar sadece bir genel olarak balığın öngörüleridir. Tamam mı? Şimdi 2024'ün sonlarına doğru bu tutulmalar sende inanılmaz derecede bir değişim, bir dönüşüm yaratıyor balık. Yani sosyal çevrede bir değişim, arkadaşlıklarla ilgili bir değişim, bitirme, sonlanma, nokta koyma, hizmet etmeyen arkadaşları engelleme, mutsuz eden ilişkiyi bitirme balık. Bu güzel bir etki. Çünkü yenisinin ve güzelin gelmesi için balık ne olması gerekiyor? Eskinin tamamen bir gitmesi gerekiyor. Bu arada arada buraya da bakıyorum. Burada da kamera var o açıdan. Bu kadın tuhaf tuhaf nereye bakıyor falan demeyin yani diye söylüyorum. Onun dışında balıkçım, sana önemli günleri vereyim. Bak tutulma günlerinde bu dönemlerde birisiyle buluşma. Tamam mı? Yeni imzalar atma. Borsa yatırımlarına girme. Alışveriş yapma. Bilmediğin sitelerden ürün alma. Çünkü bu dönemlerde kanma, kandırılma, aldatılma, yalan, riyakar, her ne varsa retro dönemlerinde olur. Burada bizler sizlerin yeni bir hamle yapmasını tavsiye etmiyoruz balık. Tamam mı? Şimdi 19 Mart 27 Nisan arası Merkür Koç'ta. Yani Merkür'ün Koç'ta olması balık ne anlama geliyor? Yine senin Bir ilişkiye başlayacaksan başlamaman gerektiğini, bir iş yapacaksan, ortaklık yapacaksan, birisiyle finansal olarak masaya oturup bir konuşma yapacaksan o tarihlerde bir karar almamanı tavsiye ediyoruz balıkçı. Şimdi 17 Temmuz 30 Ağustos Merkür Aslan'da. Şimdi Merkür Aslan'ı çok fazla sevmiyor. Yani Merkür aslında bütün burçları çok fazla sevmiyor. Yani bir geriye götürüyor ve geçmişte yaptığın, yarım kalan ne varsa onları sana tamamlatıyor balık. Bir ilişki vardı, içinde ukde kaldı, yapamadın, devamını getiremedin. Merkür orada sana bir geçmişe dön bak diyor. Bir geçmişe dön bak, orada eğer düzeltmen gereken bir şey varsa onları düzelt. Düzeltmediğin zaman önünü göremezsin, yenisi de gelmez diyor sana balıkçı. Mars agresif ve sert açı yapan bir gezegendir. Mars'ın olduğu dönemlerde de yine yani bu konular aşkla ve iletişimle ilgili konulardır. Agresifliktir. Yani ikili ilişkilerde kavgadır, boşanmadır, ayrılıklardır. Ama işte natal haritanda hangisine denk geliyor? Eğer ki atıyorum Venüs'e denk geliyorsa balık, orada tam tersi mesela. Orada mucizeler yaşatır sana. Anladın mı? Ama ne bileyim bir işte Satürn'e denk geliyorsa daha başka bir etki yaratır. Yani orada natal haritan bu açıdan çok önemli. Satürn aynı zamanda 29 Haziran'da balık senin birinci evinde gerçekleşiyor. Bak bu çok önemli bir şey balıkçı. Çünkü bu yoğun hayal kırıklıkları da olabilir. Yani yoğun hayallerin bir anda gerçekleşmesi de olabilir, yoğun hayal kırıklıkları da olabilir. Uzun zamandır bir şey planlıyordun, aman olmaz dedin, bir anda olabilir. Birisini seviyordun, imkansız dedin ama bir anda sana karşılık verebilir. Hani olmaz deneni oldurabilir, olur deneni tamamen bitirebilir balık. Tamam mı canım? Şimdi 2024'te tekrar sana mutlu, huzurlu, sağlıklı, başarılı, bol paralı bir yeni yıl diliyorum.